Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Kardeşler, dünkü duadan sonra ne oldu biliyor musunuz? Dünkü duadan tam şu dakikaya kadar 25 İsrail askeri öldürüldü. Beşir olan, mübeşşir olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen, Sahih Müslim'de geçen bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki Usaybetün minel müslimin, Müslümanlardan küçük bir grup yeftetihûnel beytel abyad, Beyaz Sarayı fethedecekler. Beyaz Sarayı fethedecekler. Bugün haberleri açın. Amerika'nın Beyaz Sarayı'nı Arapça nasıl söylüyorlar? El Beytel Abyad. Tam hadisi şerifte geçtiği gibi bu hadisi şerifi Amerika'nın Beyaz Sarayı kullanılana kadar, ilan edilene kadar alimler tam anlamamışlar. Allah Resulü müjdeliyor. O Beyaz Sarayı bir gün ufak bir grup, Müslümanlardan küçük bir grup fethedecekler. Orayı alacaklar. Bugün bunun alametlerini görüyoruz. Müjdelerini görüyoruz. Bu inşallah onun şafağıdır. Onun habercisidir. Birbirimizi tebrik edelim inşallah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gazze'ye bombalar yağdıkça bizler eylemlerimizin şeklini değiştireceğiz Müslüman kardeşlerim. Evet, 69 Sivil Toplum Kuruluşu'nun almış olduğu bir karar üzere Filistin'deki kardeşlerimize canlı kalkan olmak için bir kampanya başlatıyoruz.
Evet kardeşler, canlı kalkan olmak isteyen kardeşlerimiz isimlerini Saat Kulesi'nin altında yazdırabilirler. Bugün Saat Kulesi'nin altına yetişemeyenler 69 sivil toplum kuruluşuna başvurarak canlı kalkan olma isteğini bizlere iletebilirler. Allah şimdiden yapacağınız ibadetleri kabul etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Tek mabudu bilhak sensin. Senin övgün yücedir, ismin yücedir. Senin askerin mağlup olmaz, izzet verdiğin zelil olmaz. Senden başka ilah yoktur. Ya Rabbi, bizler günaha dalmış dillerimizle seni hamd edemeyiz. Sen kendini hamd ettiğin gibisin. Ezelden ebede razı olacağın kadar Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun pak ve tertemiz kılınmış ehli beytine ve kıyamete kadar hak üzere sebat edip cihad eden kahramanların üzerine razı olacağın kadar selat ve selam eyle. Ey onların başlarına gelenlerden haberdar olabilmek için tanıkların tanıklıklarına ihtiyacı olmayan, ey yardımı mazlumlara yakın olan ve ey desteği zalimlerden uzak olan Rabbimiz, verdiğin nimetlerin ve mühletin şımarıklığıyla ve yaptıklarından dolayı kendilerini hemen cezalandırmamana aldanarak şu Yahudilerin, Siyonistlerin Gazze'ye ve İslam ümmetine yaptığı zulüm ve katliamı görüyor ve biliyorsun Allah'ım. Ettikleri isminin hürmetine, en güzel isimlerinin hürmetine, peygamberlerin ve salih kulların zatını hamd ile tesbih etmesinin hürmetine, onlara yakın bir zafer nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda küfrün zindanlarında olan kardeşlerimize en kısa zamanda özgürlük nasip eyle.